Yaz geldi. Tüm yılın yorgunluğunun üzerine 2 aylık çok zor bir pandemi süreci eklenince tatil ihtiyacımız iyice arttı. Peki Covid-19 virüsüne rağmen güvenli bir şekilde nasıl tatil yapabiliriz? Bunun cevabı için bizi izleyin. Siz gelmeden önce Long Beach'te hazırlıklar, konaklayacağınız evlerin dezenfekte edilmesi işlemiyle başlar. Resepsiyona gelen misafirlerimizin ateşleri ölçülür, kayıtları alınır ve tüm bu işlemler temassız olarak gerçekleştirilir. Tek temasınız dezenfekte edilmiş daire anahtarınızı almak olacaktır. Ayrıca çok katlı binalarımızda kalacak misafirlerimizin de içi rahat olsun. Kapı girişlerindeki dezenfektanlar ve sosyal mesafe için gerekli işaretler riskleri en aza indiriyor. Asansör içleri de sürekli dezenfekte ediliyor. Tüm dairelerimizde izole olarak tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz size ait bir mutfak vardır ve kullanacağınız her şey teker teker dezenfekte edilmiştir. Güvenle kendinizi evinizde hissedebilirsiniz. Tüm uzmanların ortak görüşü denizde virüs bulaşmadığı yönünde. Kumsalda güneşlenip Akdeniz'in masmavi sularında serinleyebileceğiniz Long Beach'te 6 kilometrelik kumsal sosyal mesafenizi korumanıza yardımcı oluyor. Uluslararası standartlar oranında kullandığımız klor virüs ve mikropları yok ediyor. Böylelikle havuzlarımızdan dilediğiniz gibi yararlanabilirsiniz. Çocuklarımızın en çok vakit geçirmekten hoşlandığı aqua parklarımızı düzenli aralıklarla dezenfekte ediyor. Havuz kenarlarında sosyal mesafeyi koruyoruz. Ayrıca Royal Street'te bulunan kafe, restoran, market, kasap, eczane, kuaför ve tüm sosyal alanlarda hazırlıklar sizin güvende kalmanız için yeniden düzenlendi. Şimdiden söylüyoruz, Long Beach'te 2020 yazı çok renkli geçecek. Klasik Land Rover'larla safari turları, bisiklet, elektrikli bisiklet ve daha birçok sosyal etkinlik sizi bekliyor. Güvende ve stresten uzak bir tatil Long Beach'te sizleri bekliyor. Tüm Kıbrıs'ı ağırlamaktan onur duyarız. Biz hazırız. Sizleri bekliyoruz.